Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayatım son bir aydır akışında fazla ilerlediği için ne video çekebiliyorum ne spor yapabiliyorum. İnanın ki spora bile gitmiyorum. Zaten story falan da atmadım bu süreçte sporla alakalı. Varsa yoksa ders attım. Şimdi biraz bahsedeyim bu durumdan sonra hazırlanmaya geçeyim çünkü çok fazla vaktim yok. Şimdi yaklaşık bir aydır hastayım dediğim gibi ve hani bu hastalık ne yatırıyor ne kaldırıyor, iyileşemiyorsunuz. Sadece böyle iğrenç bir burun tıkanıklığı, halsizlik falan. Aranızda zaten yaşayan mutlaka vardır. Çünkü yine salgın varmış. Korona falan diyorlar ama çok e, irdelemediğim bir konu. İyileşmeye baktım biraz. Yani dediğim gibi normal hastalık gibi de böyle vitaminlerle, ilaçlarla falan iyileşemedim. Anca kendime gelebildim. Onun dışında da Zoretanin tedavisine başladım. Bugün on birinci günüm olması lazım. Biraz da onun yan etkileriyle uğraşıyorum. İşte uykusuzluk olsun, kuruluk falan zaten çok fazla başladı. Biraz onlarla uğraşıyorum. Onunla alakalı ilerleyen süreçlerde büyük ihtimal sorular gelir. Bakacağız yani ona da alışabilecek miyim? altı ay kullanacağım. Şu an otuz miligramla başladım. Sabah yirmi, akşam on içiyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Sonrasında daha ne var anlatmam gereken? Evet, vize haftam. Y K S'den sonra aşırı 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 rahatlığa girdim. Arkadaşlar ders çalışmıyordum. Hani normal olan da bu bu arada. Kimse garipsemesin ama hani Y K S'den çıktıktan sonra üniversite hayatına başlayan biri olarak ve hani Y K S sürecini fazlasıyla dolu dolu geçirdiğim için aşırı rahattaydım. Hani böyle günü gününe çalışayım işte özet çıkartayım falan öyle bir şey asla yok. Gerçekten aşırı rahattaydım ve bu durumdan çok mutluydum. Ama bugünden itibaren vizelerim başladı. İlk sınavımın edebiyat olması lazım. Sonra hukuka giriş var. Sonrasındaki dersler hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece çalıştım. Yani ve asla da böyle normal Y K S'ye çalıştığımız gibi çalışamıyormuşuz biz bu hukuk derslerine. Çünkü şöyle söyleyeyim. Mesela hukuka giriş kitabı bu. Benim sorumlu olduğum yer şu an mesela şuraya kadar falan sorumluyum. Hani ben buraya nasıl not çıkartabilirim? Denedim bu arada. İlk çalışmaya başladığımda yani yaklaşık bir buçuk haftadır falan çalışıyorum. Hani not çıkartarak asla çalışamıyorsunuz. Kesinlikle okumak lazım. Ve hani not çıkartacaksan da kitabın üzerine çıkartabiliyorsun. Bu da böyle ufak bir deneyimimdi ama bu hafta içerisinde çalışmaya devam edeceğim için sizler de artık görmüş olursunuz. Artık hukuk fakültesinde ilk vizeler diyebiliriz diye düşünüyorum. Hazırlanmaya geçiyorum. İlerleyen zamanlarda görüşürüz.
İçerenköy.
Diyormuş. Sınava on dakika falan kaldı. Yetişmeye çalışıyorum. Ucu ucuna yetişeceğim ve ben hiç sevmem ucu ucuna bir yerlere yetişmeyi. Her zaman garanti altına alırım yani bir yarım saat önceden falan giderim. Ne kadar çok falan kullandım neyse. Yetişmeye çalışıyorum. Artık sınavdan sonra görüşürüz.
Koskoca okul sınav için sınıf ayarlamamış. Bu daha önce zaten bizim başımıza gelirdi. Yani çok saçma ama şaşırmadım açıkçası. Saat on buçuk oldu ve biz hala buradayız.
A yaptım ben.
A'da ne diyordu?
Temel anlam diyordu sorunun içerisinde. Temel anlamıyla direkt yansımanın tanımını sordu. Diğerlerinin hepsi mecaz anlam.
Ama bir şeyden bir şey diyordu.
Ama diğerlerinin hepsi mecaz anlam.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, mecazla alakası yoktu ki konunun. Tamam, hayır, sana diyor ki
Sanat tarihi mi ne? Toplumsal.
orada oradaki yansımanın anlamını mı soruyor?
Evet, bu arada temel anlam diyordu arkadaşlar.
Diyorlar dönüşte uyuz oluyor.
Onun direkt yansıma Hayır.
Metinde geçtiği şekilde diyordu.
Arkadaşlar metinde geçtiği şekilde ama temel anlam dediğin zaman mecazı yok ediyorsun.
Tamam,
Kanka zaten mecaz anlamı
Three hours later.
hiçbir yerde yoktu ki şıklar. Onlar normal normal yerler <laughs> normlar hiyerarşisinde tekrar edeceğimiz için çok önemli değil.
Parlamento kararları ve inkılap.
İnkılap kanunları. İnkılap soyut normla somut normu karşılaştırınca iyi akılda kalıyor. Bak, aynen yok.
Yazmama gerek var mı?
Soyut normda şey var.
Dava yokken.
Şekil ve esas var.
Ama bir saat kaldı. Sınav hukuka giriş bu arada. Herkes kendinden çok emin. Benim çok uykum var ve beni uyutmuyor da. İnşallah bitecek ya, bilmiyorum. Saat kaç saat?
Saat, bir saatimiz var sana.
Tamam, saat kaç ama?
İki.
<laughs> Saat iki. Çok uykum var. Bir an önce bitirmemiz lazım çünkü eve gidip inkılap çalışacağım. Bilmiyorum bu tempoda artık ne olacak. Göreceğiz. Evet, saat şu an altıya geliyor. İnşallah bir on beş dakikaya evdeyim. Her şeyi orada anlatmak istiyorum. İşte sınav nasıl geçti, carttır curttur. Ee, ve göz altlarım olsun, göz kapaklarım olsun aşırı böyle bir ağırlık var yüzümde. Yani zaten ilacın vermiş olduğu bir böyle baskınlığı hissediyorum. Bir de üstüne böyle uykusuzluk çok yoğun var. Uyusam da uykum var, uyumasam da uykum var. Falan karışık yani durumlar. Şimdi bir kahve alacağım, sonrasında eve geçeceğim. Bütün durum değerlendirmelerini orada yaparım diye tahmin ediyorum. Gerçekten Y K S'den sonra çok rahatlığa düşmüşüm. Bunu bu videoda bir beş yüz kere falan söyledim büyük ihtimalle ama hani yarın sınav var ve var yani hani son gün kala ders çalışabilirim. Bu hiç problem değilmiş gibi hissediyorum. Şimdi neden böyle hissettiğimden bahsedeyim size. Çünkü beni Y K S kitlesinden çok fazla takip edenler olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şimdi nasıl bir his biliyor musunuz? Y K S senesindeyken, yani mezunluk senemde ve on ikinci sınıftayken hani insanlık hali hasta oluyordum, bir etkinlik çıkıyordu, düğün bir şey oluyordu yani ve bunların herhangi birisinde bile sanki oraya gidersem ya da onu yaparsam vakit kaybediyormuşum gibi hissediyordum. Hani koca bir iki senenin yuvarladığımız zaman gerçekten ne yaparsam yapayım sürekli bir geç kalmışlık hissiyle uğraşıyordum. Hasta oluyordum, yatakta soru çözümü falan izliyordum. Hani sürekli bir yerlere yetişme telaşınız oluyordu ve bu alışkanlık gerçekten Y K S'den sonra da kolay kolay gitmiyor. Şimdi mesela çok rahatım.
Sabah beşte kalkacak olsam bile hani sabah beşte kalkma gibi bir rutine hep sahiptim. İşte Y K S senesinde gerçekten düzenli olarak beşte altıda kalkıp ders çalışıyordum. Ama şimdi beşte kalkıyorum, hazırlanıyorum, okula gidiyorum. Hani bir geç kalmalık bir hissiniz yok, anlatabiliyor muyum? O yüzden bu his şu an beni çok rahata düşürdü. Dediğim gibi vize haftasındayım ama hiçbir problem yaşamıyormuşum gibi hissediyorum. Onun dışında sabah edebiyat sınavım nasıl geçti? Edebiyatta doksan ile yüz arasında bir şey bekliyorum. İyi geçti, kolay geçti yani. O kadar da zorlayıcı değildi ve edebiyat, inkılap gibi dersler on ikinci sınıfın aynısı. Birebir aynısı. Hani üç beş tane nokta vardır belki farklı olarak görebileceğimiz ki şu an size şöyle göstereyim. Bulabilirsem tabii. Ben şu an on ikinci sınıfın notlarıyla yarınki inkılap sınavına çalışacağım. O derece konular aynı yani. O açıdan çok zorluk çekmiyorsunuz seçmeli derslerinizde ama onun dışında medeni hukuktur, anayasa hukukudur. Bunlar zaten dönem sonunda oluyor. Yani dönem sonunda olduğu için de çok fazla kasmıyorum kendimi ama onlar da günü gününe tekrar çok önemli, onu fark ettim. Yani hukuka giriş sınavını bugün olduğum için hukuka dair ilk sınavımda bunu fark etmiş oldum. Hukuka giriş nasıl geçti biraz ondan bahsedeyim. Şimdi bu bana özel değil bu arada, arkadaşlarıma da genel olarak bir yorum düşündüğümüz zaman böyle bir sonuca vardık. Şimdi hukuka girişte çok çalıştık. Çünkü hem hocanın anlatış tarzı olsun hem de böyle konular açısından gerçekten detaylı bir giriş. Yani adı üzerinde hukuka giriş olduğu için detaylı bir çalışma istiyor sizden. Biz de oturduk konuştuk, işte çalıştık, beraber çalıştık, işte kimin nerede eksiği var falan. Çünkü ben asla bir sınava hazırlıksız girmeyi sevmem. Her ne kadar hani şu an rahatıma düşkünüm falan filan desem de asla çalışmadan bir sınava girmem yani. Hiçbir şekilde öyle bir riske atamam kendimi. Onun dışında dediğim gibi oturduk çalıştık falan, her şey okey. Sınava bir girdim. Hani e, gerçekten belli bir şimdi sınav formatına alıştığımız için hani sorular böyle çok garipsedim. Çünkü sorularda mesela diyor ki işte A kişisi B kişisine bunu yapmış, işte sonucunda açılacak davanın türü nedir falan gibisinden sorular soruyor size. E bu da tabii şu an hukuka yeni girdiğim için doğal olarak olarak yabancıladığım soru tarzları ama yine de çok kötü geçmedi. Yani bizim geçme notlarımız yetmiş diye biliyorum ama sanırım hukuka girişin elli olabilir. Yani geçerim, her türlü geçerim ama bir edebiyat kadar iyi geçmedi diyebilirim. Onun dışında yarın inkılap sınavım var, çarşamba iktisat var. Gerçekten hukuk birinci sınıf öğrencisi olarak korktuğum tek ders iktisat. Nokta yani. İktisattan korkuyorum. Osmanlıca'ya hiç çalışmadım. Hani baştan bir dil bile olsa bir haftada okeyim yani. Onda da bir problemim yok. Ya bir haftada da hallettim diyebilirim. Biraz daha okuma pratiği lazım. Onun dışında ben, ben hep yazarak çalışırım arkadaşlar. Hani ben not çıkartırım. Ben defteri kitaba not çıkartırım. Kitabı tablete not çıkartırım. Tableti bilgisayara not çıkartırım ama sürekli not çıkartırım. Ve bu hukukta asla tutmuyor. Günlerdir hukuka girişin notunu tutuyorum. Vakit kaybı arkadaşlar. Hani bunu zaten sabah söylemiş olabilirim belki size ama çalışıyorsunuz, boşa çalışıyorsunuz. Çünkü asla not çıkartarak ilerleyemiyorsunuz. Nereden baksanız beş yüz sayfadan sorumlu oluyorsunuz ve hani tek tek bunu yazayım, şunu yazayım falan, paso vakit kaybı, başka hiçbir şey olmuyor. O yüzden hukukta tamamen okuyarak ve not çıkartmak, hani kitabın üzerine, üzerine yani okudunuz, oraya bir not düşüyorsunuz. Böyle ilerlemeniz daha sağlıklı oluyor. Hatta örneğini size göstereyim hukuka girişten. Sonrasında da ben ders çalışmaya devam edeyim. Çünkü yarın dediğim gibi sınavım var.
Size ufak bir örnek vereyim. Mesela hani altını çiziyorsunuz, üstüne orasına burasına notlar alıyor oluyorsunuz ve çalışırken gerçekten böyle akılda kalıcı oluyor ve asla böyle günü gününe çalışmazsanız bir güne böyle otuz sayfayı falan biriktiriyor bile olsanız çok zorlamış oluyor. O yüzden asla tavsiye etmiyorum öyle bir şey ve ben artık ufaktan inkılap çalışmaya geçiyorum.
Ders çalışmaya çalışmaktan gözlerimin geldiği hal ortada çok korkunç duruyor ama çok sıkıldım ders çalışmaktan. Hala not çıkartıyorum ve hani konum gereği odağım dağıldığı için artık mutfağa geldim. Hani fal falan atıyorum ChatGPT'ye. Odak süresini siz hesaplayın yani. Daha fazla yapacak bir şeyim kalmadı. Hani üzerine düşmek istemiyorum. Daha ne kadar inkılap çalışabilirim? Gerçekten baygınlık geçireceğim. Hani sıkıldım. Sıkılınca da olmuyor. Gözlerim gerçekten çok garip çıkıyor. Yoruldum, uykum var. Deli gibi uykum var. O yüzden daha fazla yormayacağım kendimi. Büyük ihtimalle zaten yolum çok uzun. iki saat okula gidiyorum. O ara bir daha bir okurum. Okumam yeterli olur diye tahmin ediyorum. O yüzden ben şimdilik burada bu ders rutinini sonlandırıyorum. Yarın artık sınava giderken görüşürüz.